Gönül Dağı'nda yine efsane bir bölümü daha geride bıraktık. Gelecek bölümle ilgili çok önemli olaylar yaşanacak. Hepsinden bahsedeceğim. Ondan önce böyle kaliteli bir dizi final yapmasın, daha uzun sürsün diyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede sayımızı göstermiş oluruz dostlarım. Devam edelim. Uzun süredir görmeyen Meryem ve her zaman zor anında yanında olmaya çalışan Rıfat'la ilgili gelişme şu şekilde. Gözleri sonradan açılan Meryem, Rıfat sandığı Taner'i seçmesiyle ilk ayıbını Rıfat'a yapmıştı. Lakin daha da kötüsünü yapacak ne yazık ki. En zor anında onu hiç bırakmayan Rıfat'ı istemediğini söyleyecek. Normalde de böyle konularda hassas olan Rıfat, Meryem'in bu yaptığına dayanamayıp kendine zarar vermeye çalışacak ama ölmeyecek. Tam kendini öldürecekken yakınlarından müdahale gelecek. Meryem de buna büyük pişman olacaktır. Ramazan ve Asuman çiftinin evlenmelerini merakla bekliyoruz. Bununla ilgili çok önemli detaylar var. Bu hafta hepsinden bahsedeceğim dostlarım. O videoyu da kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.